Men la ya'budullah ya'budu kulle şey. Haydi. Yürü.
Emmi ne diyorsun buralarda? O kadar okudun ettin. Ne buluyorsun bu çobanlıkta? Köye insen işin de olur, mesleğin sahibi olursun. Yani ne buluyorsun bu hayatta?
Şimdi yeğen, çobanlık deyip geçmemek lazım. Çobanlık Ra kökünden gelir. Yönetmek. Bir sürüyü yönetmek bugün. Yarın bir ülkeyi yönetme kapasitesini burada kazanabilirsin. O hayvanların derdi nedir, hastalığı nedir, hangisi ne istiyor? Bunların hepsiyle ayrı ayrı ilgilenmek gerekir. İnsan evvelen ve bizzat kendi istediği işi yapması lazım. Başka mesela sen okuyacaksın, belki de memur olacaksın. Memur olan kişi başkasının emrinin altında. Şunu yap, şunu et. Sürekli onları yapmak zorunda kalacaksın sen. Ama çoban her daim yüce yaratıcının emrinde hayatını yaşayan insandır.
Kıyısından yaşayacaksın hayatın. Ortasında olanları görerek, yıkılmış duvarları örerek, kıyısından yaşayacaksın hayatı. Ne oldum delisi olmadan, kaybetme korkusuyla dolmadan, kıyısından yaşayacaksın hayatı. Ne olursa olsun tutunarak, bazen de yutkunarak kıyısından yaşayacaksın hayatı.
Özgürce, dağlarda, bayırlarda belki biraz sıkıntılı gelebilir. Şu an yerleşik toplum görüşüne göre çok kabullenilmeyebilir. Ama temelde çobanlık en temel meslektir. Peygamberlerin tercih ettiği, Allah'ın onlarla onu eğittiği bir meslektir. Çoban deyip geçmemek lazım. Çobanlar bugün toplumumuzda aşağılanıyor. Ama yöneticilerin zihnine baktığımızda aslında topluma bakış açıları da öyle. Toplumu bir sürü olaraktan görüyorlar aslında. Onların vicdan mekanizmalarının gelişmesi, vicdanlarında belli şeyler duyması o toplumu iyi ya da kötü yönetmelerine sebep oluyor. Toplumlar kendi yöneticilerini yetiştirir. O yöneticilerle, o yöneticiler de bir çoban zihnine sahip olması gerekir. Çoban her şeyi görmeli, her şeyi yaşamalı, hayatın en zor anlarını paylaşabilmelidir.
Arkadaşlar karanlık benden önce davrandı. Hızla vadiyi kuşatıyor.
Ben henüz hayvanları göremedim. Burada, burada olabileceklerini tahmin ediyordum. Burada yoklar. Havalar ısındıkça daha da yükseklere gidiyorlar. Büyük ihtimalle öyle yaptılar. El fenerim var yanımda. Akşam namazını kılıp yolumu öyle devam edeceğim. İyi bir çoban geceyi de en az gündüz kadar kullanabilmelidir. İyi bir asker de böyledir. İyi bir yönetici de böyledir. İyi bir kul da böyledir. Hatta iyi bir kul gecenin koylarında daha rahat dolaşır. Allah olan kulluğunu daha iyi icra eder. Onun asıl kulluğu gecelerde ortaya çıkar.
Dayı ne oturuyorsun dağ başında, deli misin?
Yeğen, deli miyim, akıllı mıyım? Onu zaman gösterecek. Bu dağ başını dağ başı deyip geçmemek lazım. Evliyalar, peygamberler hayatının bir döneminde hep yalnız kalmışlar. Genelde de dağlara, mağaralara çekilmişler.
Hey millet! Kıyısına gelin hayatın. Ortası çok kalabalık. Ve orada çok kötü şeyler oluyor. Kıyısına gel ve bak. Ortası çok kalabalık hayatın. Daha net göreceksin neler döndüğünü. Üç kuruşluk dünya için nelerin satıldığını daha net göreceksin. Sen orada oldukça onların arsızlığı artacak, yüzsüzlüğü artacak ve senden güç kazanacak.
Mağaralarda kalmışlar. İnsan kendini bilmesi için önce tek kalması gerekir. Ben kimim, neciyim, vazifem nedir? İyice bir tefekkür etmesi lazım.
Yer senin, gök senin, bu alemdeki her şey senin eserin. Yer senin, gök senin, bu alemdeki her şey senin eserin. Bütün canlılar emrine amadedir. Bütün canlılar emrine amadedir. Yalnızca insanoğlu vazifesinin farkında bile değildir. Yalnızca insanoğlu Durumun farkında bile değildir.
Ay seninki hayat mı? Dağda yaşamak hayat mı oluyor ya? Şehirde daha güzel.
Yeğen vallahi görüşüne saygı duyuyorum ama şehirdeki bir insan burada kuşların sesini duyabilir mi? Hı?
Ben köyde duyuyorum.
Köyde duyabilirsin ama şehirden bahsettim bana.
Şehirde duyamıyorum. Ama orada da saat
Şehirde duyamaz. Şehirdeki insan arabaların egzoz dumanlarından belki de sağlıklarını senin yaşlarındayken kaybediyor.
guk
Ama ama ben burada oksijenin en kalitelisini yudumluyorum.
Ama
guk guk saat var orada da. Guk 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 ettiriyor.
Hı?
Ses duyuyor.
ama emmi seninki de yani orada ayı var, kurdu var yani seninki de deliliktir yani.
Vallahi ayıdır, kurttur insanlardan daha az zarar veriyor insanlara.
Hiç belli olmaz emmi.
Trafikteki veya şehir içindeki magandalar daha fazla can alıyor. Ama haberlerde ayının bir insanı parçalaması döndürüp döndürüp gösterilir. Ama şehir içindeki insanlara zarar verenler elini kolunu sallayarak gezer.
Bırak ya, öyle de olmaz ki.
Olmaz ki değil mi? Hayatı yaşadıkça öğreneceksin. Belki de bir gün sen de bu hayatı tercih edeceksin.
Orasına bir şey diyemem, olabilir.
<laughs> Yaşadıkça öğrenilir bu hayat. En iyi de dağlarda, bayırlarda, hayatın dibinde öğrenilir hayat. Arkadaşlar bir grup hayvanı buldum. Hava karanlık, hayvanlar dağınık bir şekilde yayılıyorlar, görüyorsunuz. Daha da yükseklerde var mı bilmiyorum. Merada hayvan niye oluyor? İyi oluyor. Biraz tahmin etmişsiniz bakın. Şu saatte yayılıyor. Hava karanlık. Demek ki onların gözleri çok daha iyi görüyor. Gece. Bakın şunlar da yayılıyor. Rahatsız da etmek istemiyorum ama bir tanesi yatıyor. Şurada birkaç oynayan falan var. Buzağlılar falan görüyorum. Bakacağım şimdi hepsi burada mı? Değil mi? Ona göre daha ileriye gideceğim ya da döneceğim. Tahminen burada hepsi yok. Eğer şu yükseklere dağılmış yayılmıyorlarsa. Yatarak iyi olmuyorlar yani bu hayvanlar burada gece gündüz yayılıyorlar. Yedikleri de diğer yemler gibi değil. Yiyebildikleri kadar yiyebiliyorlar. Yemyeşil ot. Mide bunu çok çabuk hazmedebiliyor. Hatta birçok şeyi hiç geviş getirmeden içerideki bakteriler çözüyor.
Akbaş tosunumuz burada. Baksana yeğenim, mis gibi hava, mis gibi doğa, her şey mis gibi.
Her şey güzel de işte teknolojik alet yok, elektrik yok, internet yok. Nasıl yapacağız yani onlara? Ulaşım yok, hat bile çekmiyor yani burada.
Ya onların insana faydası mı var, zararı mı var anlayamıyoruz ki. Bir faydası varsa bin zararı var.
Öyle.
Alakan olmayan şeylerden haberin oluyor. Ne bana ne ya?
Ama dünyadan haberin oluyor mesela haberleri izlersen.
Dünyada tamam müdahale edemeyeceğin, engel olamayacağın şeyler oluyor. Ekstra moralini bozuyor, psikolojini bozuyor. Ondan sonra psikologlara düşüyorsunuz. Psikologları zengin ediyorsunuz ondan sonra.
Vallahi hiç bilmiyorum. Senin yaptığın delilik.
Vallahi delilik mi, akıllılık mı onu zaman gösterecek. Size göre delilik, bana göre akıllılık. Onu zamanla göreceğiz. Mis gibi hava, mis gibi doğa, her şey mis gibi. Sana hamdolsun ya Rabbi, bize verdiğin bütün bu nimetleri.
Haşır huşur yaylıyor, hiç oral olmuyor. Havalar ısındıkça hayvanlar gece yayılmaya başlarlar. Gündüz yatarlar salak salak zannedersiniz. Ama gecenin serinliğinde yayılırlar. Herhangi bir emare gözükmüyor mu?
Öyle her şeyi kafana takma. Vurdum duymaz, umursamaz da olma. Sen vazifeni yap. Gerisini Allah'a bırak. Sen ne yapabiliyorsan yap ama vazifeni yap. Gerisini Allah'a bırak. Ha, umursamaz da olma.
İyi bir çoban yalnızca Allah'tan korkar arkadaşlar. Bu sır bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. Allah'ın mülkünde Allah'tan başkasından korkmayı Allah'a karşı saygısızlık olarak bilir. Ayı, kurt, çakal veya herhangi bir terörist veya hırsız, yağmacı, sahtekar, hiçbir güç, üç harfli veya hiçbir güç ona korku veremez. Devam edelim, hayvanlarımız hepsi burada değil. Yolculuğumuz devam ediyor.
Öyle her şeyi kafana takma. Bak, kel olursun sonra. Öyle her şeyi kafana takma. Vurdum duymaz, umursamaz da olma.
Sen vazifeni yap, gerisini Allah'a bırak. Sen vazifeni yap, gerisini Allah'a bırak. Öyle her şeyi kafana takma. Vurdum duymaz, umursamaz da olma. Sen vazifeni yap, gerisini Allah'a bırak. Sen vazifeni yap, gerisini Allah'a bırak. Gecenin bağrında soğuk bir su bulmuşsanız bu çok büyük bir nimettir arkadaşlar. Sonsuz defa Allah'a şükürler olsun ki su gibi bir nimetle bizleri buluşturmuş. Sırtları takip ediyorum arkadaşlar. Sırtlardan her iki tarafı da görebilirsiniz. Şuralarda yatıyorlardı bazen. Ama maalesef ki şu an burada da yoklar. Burası Kefenli arkadaşlar. Bilenler için yerini söyleyeyim. Şu taraf Ağpar tarafı. Biraz gerisi Ağpınar. Henüz hayvanların çoğunu bulamadım. Yolculuk devam ediyor. Haydi bakalım.
Yani emmi o kadar anlatıyoruz ama anlamıyorsun da gece ne yapacağım burada? Yani gece ışığın yok, bir şeyin yok. Hadi hasta olsan kimse ulaşamaz. Yani belki burada yani ölebilirsin bile yani o derece.
Hepimiz bir gün öleceğiz. Tamam, sen hastaneye ulaştın. Belki de doktor sana müdahale etti. Doktor senin ecel ömür sermayeni ayarlayamaz ki. Allah insana belli bir sermaye vermiş, ömür sermayesi. Bunun vaktinin ne kadar olduğunu biz bilmiyoruz. Bugün bitebilir, yarın bitebilir, hemen şimdi bitebilir. Hastalıklar, hastalıklar veya belli olaylar buna bir perdedir. Bizler zannediyoruz ki evimizin içinde veya Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle kurşunlarla perçinlenmiş bir binanın içinde olsak ölüm bizi bulamayacak zannediyoruz. Öyle bir şey yok. Firavunlar öyle olsaydı firavunlar ölmezdi. Adamlar ölümsüz olurlardı. Saraylarda yaşayanlar ölmezdi. Yani ölüm ve hastalık aslında bizim müdahale edemeyeceğimiz şeylerdir. Onun haricinde ben hastalıklara engel olmak için hayatımı daha doğal yaşıyorum. Daha doğal besinler tüketiyorum. Belki de sen G D O'lu gıdalar tükettiğinden benden daha fazla hasta oluyorsundur. Belki de sen hastaneye mecbur ediliyorsun. Ama benim hastaneyle bir işim yok ki. Doktorla bir işim olmaz ki. Ben kendi kendimin doktor olmuşum.
Bakıyorum doğada her şey var. Her türlü hastalığın ilacı Allah vermiş. Bunların hepsini ben kendim tek tek bulup gerek çayıyla gerek yemeğiyle. Mesela bugün sen bile geldin, bir göbelek bulabilmek için ne kadar yer dolaştın. Demek ki o ne kadar değerli ki o kadar yoruldun, ettin ama yine de onu bulmak istiyorsun. Bulduğunda küçük bir göbelek. O bile seni çok mutlu etti.
Haklısın bu konuda.
Ha, zannetmeyin ki bu elektriği sürekli açıyorum. Normalde durum elektriksiz, sadece kamerayla bir yerlere çekeceksem veya hayvanlara bakacaksam o zaman açıyorum. Yoksa bu elektrik bir iki saat içinde en geç biter. El fenerimizin şarjı biter arkadaşlar. Onun için bunu olabildiğince idareli kullanıyorum. Sadece lip lap ufak tefek bir şey için. Gerisinde gözüm görüyor. Böyle zifiri karanlık diye bir şey yoktur. Bulutlu değilse hava, tamamen bulutluysa o zaman inadım yok. Belki gözünüzün önünü bile göremezsiniz. Ama diğer zamanlarda gözünüz alışır. Basacağınız yerleri falan görürsünüz. Çok net olmamakla birlikte görürsünüz yani. Haydi bakalım devam edelim. İyi güzel beni sıkıştırıyorsunuz da. Şu an te- telefondan, tabletten uzaksınız diye mayıştınız kaldınız. Zihniniz hep orada. Siz bir Z kuşağı veya ne kuşağı olursanız olun, hayatınız bir tabletten, bir oyundan ibaret.
Ben altı
Buna ne diyeceksiniz?
Buna çok şey denir. Onun bir tanesi telefon, telefon hiçbir işe yaramıyor. Kötücük bir şey. İstersen şurada yere çalar kırarız.
Hmm.
Onun içinde çok şeyler var. Ama kıramıyoruz işte. Oyun var. Her şey var. İçinde bütün bilgilerimiz var.
Hadi onu geliştirdim iletişim ama
Ama sadece oyun oynuyorsunuz ki.
İletişim de var.
Var da sizin değerlendirdiğiniz şey, ben bakıyorum.
iletişim aracı yani.
Telefonlarla, tabletlerle alakalı en çok kullandığınız şey oyunlar. Bunu inkar etmeyin yani. Bu bir gerçek.
Tamam ama tamam oyun oyunların da yani e, hayal gücünü geliştiren oyunlar da var. Mesela Minecraft örnek veriyorum.
Evet arkadaşlar. Suyun şırıltısından da anlaşılacağı üzere Ağpınar'a geldik. Henüz hayvanlardan bir emare yok. Atlığın döleklerde olma ihtimalleri yüksek. Oraya kadar ilerleyeceğim. Haydi bakalım. Bana kolay gelsin. Sizler de böylece Doğada gece yürüyüş yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bunu da test etmiş olun. Evet, bugüne ait bugüne ait olması lazım. Bunların güneşliydi hava. Bugüne ait hayvan dışkıları. Buradan sulanmış, geri gitmiş olabilirler arkadaşlar. Evet. Havalar ısındıkça bu suyu yoğun olaraktan kullanacaklar. Daha ileri yayılmak için. Bolca bir suyu var buranın. Şöyle karanlıkta ne kadar gösterebiliriz. Hı.
Hayal gücünü geliştiriyor yani. Hayal gücünü geliştirerek bir şeyler inşa ediyorsun orada.
P U B G.
O
Ya
Mes
senin şey meslek edinme.
burada sen gerçekten hayatın içinde hayal gücünü gerçek geliştirmek var. Bir de oyunun içinde geliştirmek var. Burada mı daha hayal gücünü burada mı daha iyi geliştirebilirsin doğanın içinde, yoksa bir oyunun içinde mi daha iyi geliştirebilirsin?
Mesela P U B G.
Yani çok küçükken değil, çok küçükken buraya gelinmez de böyle çok küçükken. Tabii büyüdükten sonra haklısın o konuda. Büyüdükten sonra tabii.
Sizin yaşlarınız küçük değil artık. Başla.
Oha! Hadi İsmail, Allah'ını seveyim lan seni. Ah düştüm. Lan oğlum.
Ben düz duvar çağırırım koşarsam.
Lan kes sesini.
<laughs> Anladın mı?
Atlayayım mı? Atlamak biraz zor ama. <laughs>
Çok.
Mesela P U B G şey teröristlerin karşısına çıkınca nasıl mermi sığacaksın?
<laughs> Ya git ya.
P U B G'de öğrenip öyle sığacaksın.
Sen öyle o, o, o akılla gidersen teröristler seni avlar.
Oho, ben saklanırım o zaman.
Sen
Kask, yelek falan alırım.
Saklanamazsın işte. Sen orada sadece zihnin hareket ediyor ama doğanın içinde onu yapsan vücudun da hareket eder ve doğanın içinde sen her şeyini görürsün. Bir teröriste, bir düşmana karşı nasıl mücadele etmen gerektiği veya dola, doğal olaylara karşı nasıl mücadele etmen gerektiğini bilirsin. Bir deprem oldu, nasıl davranabileceğimizi şaşırdınız.
Sen de dağda çobanlıkla teröristin karşısına çıkınca sopayla mı konuşuyorsun?
Sopayla mı kovalıyorum ben? Bir kere ben hayatın en zor haline dayanaraktan bir iki sıfır önce başlamış oluyorum.
ya emmi ya saçmalama. Saçmalama emmi ya.
Sizler bu hayatın içinde kalmış olsanız kaç gün dayanabilirsiniz?
Ee, eşyam olduğu sürece ben sürekli dayanırım.
Yalnız kalabilir misin daha baş? Evet, bir iz en az hayvanın kendisi kadar önemlidir arkadaşlar. İzin yönü ileriye.
Doğru yoldayız.
Kalırım.
Bakalım. Bir gün deneyeyim sen o zaman.
Ben kalırım.
İsmail sen
Ben de kalırım, ne var?
mecbur kalsan ileride yalnız başına dağ başında kalabilirsin bilirsin veya kaç gün yaşayabilirsin.
Tamam, kalırım. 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 Yüz gün yine yaşarım, eşyalarım olsun.
Yüz, yüz gün değil de birkaç gün taş,
Allah o işte lafla olmuyor onlar.
Lafla değil zaten.
Bugün bile akşama bile kadar bile zor durdum burada.
Yok.
İçin kıpır kıpır eve gitmek için şu an can atıyorsun.
birkaç kilometre yürüdük hemen yorulduk İsmail senden.
Hatta İrfan ikide bir, ikide bir de diyorsun ki hadi gidelim, hadi gidelim.
Ne olacak dağ başında? Dağ başında süt mü var sanki?
Hı.
Umut mu var?
Evet yaşarım diyorum.
E, yaşarım.
Senin psikolojin çöktü ama şimdi.
Yok, ben büyüyeyim ben daha durmam. Sen kendi yaşına bak, ben de kendi yaşıma bakayım.
Senin yaşın kaç? Senin yaşındayken ben bir sürü davar güderdim.
Tamam, ailem buradaydı çünkü.
Burada senin de senin de dayın burada.
Senin ama hayatın burada başladı ki.
He?
Senin hayatın
Da dayım
Senin de
burada başladı.
ne işi?
dayı senin burada kovuyor mu?
Ama ama senin hayatın burada başladı.
Kal, istediğin kadar kalabilirsin. Evet arkadaşlar. Nihayet hayvanları buldum. Büyük çoğunluk burada gözüküyor. Yatıyorlar şu an. Uzaktan çekip gideceğim. Geçen arkama düştüler. Zor kandırdım hayvanları. Evet, yirmi otuz tane hayvan var burada. on kadar geride görmüştük. Fena değil. Hayvanların çoğunluğunu bulmuş olduk.
Yani gidip bir şehirde başlamadı senin hayatın. Köyde örnek veriyorum.
Tamam, değiştirebilirsin hayatını. Tamam, o benim avantajım.
Tamam ama bu kolay kolay olmuyor işte. Senin fark edemediğin nokta bu.
İşte kolay kolay olmuyorsa alışmak lazım. Sonuçta insan topraktan gelmedi mi? Tekrardan da toprağa dönmeyecek mi?
Kafama ne vuruyorsun lan?
Abi ne? <laughs> Abi. Abi gel bak.
Yeni bir grup daha getirdik arkadaşlar. İçinde buzağlılar var. İki tane. Buzağı denecek düveler var ufak ufak. Şöyle. Şu ötede bir tane daha çok daha ufağı var. Bu adam ne deyip de göndermiş bunları ya. Tam ayı yemliği. Bunları gösterelim ilk başta.
Sonraki hayvanlarla karışmasın. Şu bir tane aradaki simental Remzi abinin, İlhami abinin, şu mondofon, diğerleri de kötü kötü hayvanlar. Şu ikisi, şu diğerleri de gitti, bir tanesi de şarole. Hı.
Ne yapıyorsun? Kengeri.
Öyle her şeyi kafana takma. Vurdum duymaz, umursamaz da olma.
Dayı kapat.
Toprakta daha iyi haşir neşir olmak gerekmiyor mu? Evet, göbeleklerimiz hazırlanıyor arkadaşlar. Çayımız demlendi. Haydi bakalım. Rabbimize hamdolsun. Men la ya'budullah ya'budu kulle şey. Men la yescudullah yescudu emame kullu şey. Men la yu'minu billah yunkiru kulle şey. Men la ya'budullah ya'budu kulle şey. Men la yescudullah yescudu emame kullu şey. Men la yu'minu billah yunkiru kulle şey. Öyle her şeyi kafana takma. Vurdum duymaz, umursamaz da olma. Sen vazifeni yap, gerisini Allah'a bırak. Sen vazifeni yap, gerisini Allah'a bırak. Öyle her şeyi kafana takma.
Vurdum duymaz, umursamaz da olma. Sen vazifeni yap, gerisini Allah'a bırak. Sen vazifeni yap, gerisini Allah'a bırak.